Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bayraktar TB2 SİHA projesi çalındı demişlerdi. Öyle bir özelliği ortaya çıktı ki herkes şaşkına dönecek. Değerli izleyenler, terör örgütü FETÖ'ye yakınlığıyla bilinen Vuslat Bayoğlu'nun Afrika'daki şirketi tarafından üretilen İHA'ların ardından akıllara Bayraktar TB2'lerin çizimlerinin dışarıya sızdırılmış olabileceği geldi. Ancak bunun mümkün olmadığı anlaşıldı. Bayraktar TB2'nin yazılımları ve çizimlerinin sızdırılma ihtimalleriyle ilgili Türkiye Gazetesi'ne konuşan savunma politikaları analisti Turan Oğuz, TB2'yi önemli kılanın yazılımı olduğunu, onun da kopyalanamayacağını söyledi. Analist Oğuz, TB2'nin birkaç sebepten dolayı ön planda olduğunu söyleyerek, gövde olarak çok rahat yapabilirsiniz ama o bir TB2 olmaz, TB2 birkaç sebepten dolayı öne çıkıyor, çok yakın servis ağı, sürekli geliştiriliyor, yeni çıkan tehditlere karşı hemen karşı tehdit uyguluyor, içindeki yazılımı çok özel, kendi yapımından dolayı farklı kabiliyetleri var.